Çünkü Atakan çıkıyor. O Atakan'ı nasıl oynayacaksın mesela düşünmen lazım. Base'den çıkarken bir taktik bul, yani plan yapman lazım. Mesela Drake'i aldın. Base attın. Bir 2000 golden vardı, base attın. Bir de burada haritada durmaman lazım çünkü Atakan çıkıyor ve adamların temposu senden daha iyi olduğu için şu an meşlemen lazım adamları. Şu an map'te fazla durarak mesela adamlara Atakan startı veriyorsun şu an aslında. Adamlar şu an bot side açılsa ve gitse Atakan'a vursa alıyor mesela. Sen burada camp'e vurduğun için. Bunları yapmıyor olman lazım. Çünkü şu an 5'e 5'te sen daha güçlüsün. KDA'lara falan bakmana gerek yok. Şu an sen en az 3, yani 2,5 şampiyon gücündesin zaten. Adamlar nasıl kazanabilir ki 5 ve 5? Bence o yüzden direkten sonra base atıp bu Atakan'ı nasıl oynayacağını çözmen lazımdı. Atakan karşılığında MF bayağı iyi bir şey yapıyor. Sen oraya geç gideceğin için. Adam bayağı mantıklı. Mid 2'ye vuruyor. Ve bak hepiniz öldünüz mesela sen şey olduğunda.